Yine merhaba arkadaşlar, bir dizi yapacağım Toca Boca'dan. Şu an kalemim yok ama kusura bakmayın, yakında olacağını düşünüyorum. Neyse, tanıtıma başlıyorum. Kumsal, Rukiye, Berat ve Muhammed. Bunun babası annesi yok. Terk etmişler çocukken. Bunların ikisi kızın annesi. Ailesi. Bunların ikisi böyle nasıl diyeyim? Bunu evlendirmeye çalışıyor yani kızı. Yakında bir çocuk buluyor kız. Ay. Neyse arkadaşlar. Bu arada dizinin adı Zorla Evlilik. Neyse başlayalım. Kızım. Tık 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 tık. Geldim ya. Öf. Kızım ne uyanmadı mı daha? Üf, baba. Ay kusura bakmayın üstüne. Üf, baba ne oldu ya? Kızım. Bugün düğünüm var. Ya seni evden atıyorum artık. Yani. Üf, baba yine mi ya? Yeterse yeter ya. Ben bu evden zaten gidecektim. Ev tuttum bile ben. Eşyaları bile koydum. Ha, mutlu mesut yaşayacaksın o zaman kocanla. Evet. Ne oldu? Dur. İçine soktum kamerayı. Ne oluyor burada? Ne oldu? Kumsal. Neymiş, ben evden gidecekmişim. Sen de gidecekmişsin. Evet. Ev tutmuşsun zaten. Tuttuk. Ne oldu? İyi rahatlıyorsun işte. Kız nereden gidiyor? Bak karışma sen ha. Ne oldu? Manifest oldu diye kızdın mı? İstiyordun zaten. Dur be, Berat. Ne dur ya, ne dur? Şu tipe bak zaten. Böyle baba olmaz. Yani. Siz başka eve gidersiniz ya gitmezsiniz. Şu tarafa geçerler. Yeter artık be. Berat çocuğum sen bir geç, bir dışarı çık. Berat. Gitmiyorum. Evet sen şu banyoya geç. Dedikten bak. Banyoya geç. Ve kızı döver. Puh. Yetti be yetti. Kızı döve döve mıncını çıkardın kızın. Senin var ya seni döver. Gidiyoruz Kumsal. Giderler. Berat ben sıkıldım. Yeter. Her zaman annem bana şiddet yapıyor. Tamam. Gece oldu, uyuyalım. Uyurlar. Part 2'de görüşürüz.